Dostlar merhaba, bu videomda sizlere toplu bir şekilde nasıl e, harfleri değiştirebilirsiniz. Harfleri, kelimeleri, cümleleri istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Bunu göstereceğim. E, bunu yapmak için bir e, programa ihtiyacımız var. Sublime Text denilen. Sublime Text programlara programlama dili yazacağınız bir, ne diyelim size, not defteri gibi benzeri bir e, programdır. E, Sublime Text'i indirmeniz lazım. Sublime Text'i Google'a gelip Sublime Text yazarsınız. Çıkacaktır karşınıza. Şu sublime text nokta com e, sizin e, Sublime Text indireceğiniz Sublime Text'in resmi internet sitesidir. Burada Download for Windows yazdığınız zaman e, indirebilirsiniz. Burada da gördüğünüz gibi e, bu Sublime Text denilen program programlama dili yazmak için kullanılıyor yazılımcılar tarafından. Ama ben burada farklı bir yöntemde kullanacağım sizler için. E, şimdi öncelikle e, nasıl yapacağız? Öncelikle buraya Sublime Text'i kurduktan sonra e, ve açtıktan sonra Sublime Text eğer Windows masaüstüne gelmezse kısa yolu arama kısmına Sublime Text yazdığınız zaman tıklarsanız bu sayfa açılacaktır. Bu sayfaya hmm, kelimeleri değiştirmek istediğiniz e, yazıyı yazabilirsiniz böyle benim yazdığım gibi. Yazdıktan sonra C T R L artı H tuşuna basın ve şurada find yazıyor. Find yani ara. Hangi kelimeyi hangi kelimeye çevireceksiniz? Find aradığınız kelimeyi, replace değiştireceksiniz. Şununla değiştireceksiniz. Mesela diyelim ki H harflerini A ile değiştirelim. Replace all dedim. Gördüğünüz gibi şurada bahçeleri yazıyordu. Bahçeleri yazdı. Replace all çek, tekrardan C T R L H edelim. Şu find kısmına tekrardan şunları düzeltelim. Ee, A olan yerlere H yazsın. Tabi düzelmeyecektir. Ee, neden düzelmeyecektir? Başka A'lar da var. Onları da düzeltebilir. Bu yüzden C T R L Z yaparak tekrardan yaptığımız işlemi geri alalım. Gördüğünüz gibi Konya bahçeleri oldu. C T R L H'ye tıklayalım ve ne diyelim, şu Konya yazan yerler mesela Ankara yapalım. Ankara yazdım ve replace all diyeceğim. Gördüğünüz gibi Ankara oldu hepsi. Bu kadardı. Umarım video işinize yarar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.